Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bacon reis, bu da Bacon reis kanalı. Bugün sizlerle birlikte çekiliş yapacağız. Evet, çekiliş. Çekiliş yapacağız. P K X'de oynayan aranızda umarım vardır. Vardır yani, değil mi? Aranızda P K X'de oynayan. Bak şu oyun. Şu nerede? Hmm. Ee, nerede lan? Ee, bütün oyunlarımı gördünüz. Nelerim var nelerim yok gördünüz. Lan P K X'de'yi silmiş miyim ben? P K X'de'yi silmişim galiba. Ama P K X'de yani hala hesabım duruyor. Hesabımı versem lan. O zaman arkadaşlar pet çekil P K X'den pet çekilişi yapıyoruz. Peti, bu peti ne yaparsanız yapın. Agalarınızı hava mı atarsınız bilmiyorum. P K X'de oynayanlar e, bu peti bayağı beğenecek. Joker Sadık Dost veya Neon Doğan veya Blob da verebilirim. O üçünden bir tanesini vereceğim. İstekler size kalmış. Haberiniz olsun. Ee, peki çekiliş P K X'de nasıl bir çekiliş olacak? Yarışmalı bir çekiliş olsun istiyorum. O yüzden gördüğünüz bu oyunu yüklemenizi istiyorum lütfen sizden. P K bu gördüğünüz oyunda birlik bakın şöyle göstereyim. Bozkurt verdi kanki, sen ne P K X'de oynamıyorsundur ama gel lan. Sen de etmesene. <laughs> Bu arada Bozkurt uzun zamandır yazmıyorum ya. Arada bir kanala yazıyor ama programı hiç yazmıyor. Üzüyorsun benim programı. Evet, bu oyun. Şimdi arkadaşlar solo diyeceğim çünkü maça girmeyeceğim. Reklam çıktı. Bu arada e, zamanım kısıtlı, hızlıca anlatmam gerekiyor. Normalde uzun uzun konuşurdum ama bay- zamanım bayağı bir kısıtlı. Alelacele iş yapıyorum şu anda. Alelacele yetiştirmem lazım. Hadi be sen de bit. Ne reklammış? Ne reklammış arkadaş. Evet, bitiyor, bitiyor, bitti. Evet, şimdi pratik diyeceğim. Oyunda böyle haritalar var. Oyunda arkadaşlarınızı davet edip arkadaşlarınızla birlikte oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle oyunda arabasınız. Ee, bu oyunu yükledikten sonra birazcık antrenman yapın çünkü oyun bayağı bir zor. Ayarlardan buradan ayarlarınızı değiştirebiliyorsunuz.
Ben böyle bir yerlerdeyim. Böyle bayağı bir zor oyun. Hem topu takip et, ettirebiliyorsunuz. Bir de böyle yapabiliyorsunuz. Amacınız karşı takıma gol atmak. Şöyle mesela geleyim. Vuramadım. Ve gol! Böyle böyle gol atmak. Bu oyunu zaten shorts videolarından görmüş olabilirsiniz. Böyle videolar böyle shorts videolarında var. Oyun ismini birazdan söyleyeceğim. Hatta bazılarınız bu oyunu arıyor bile olabilir. Ama bu birazcık aynı oyun değil mi? Aynı oyun. Neyse işte işte böyle zıplayıp böyle düğmeye basarsanız böyle böyle gidebiliyorsunuz. Drift atabiliyorsunuz. Bu, bu yeşil düğme e, ters dönerseniz işe yarıyor. Şöyle zıpladım. Hop, bak, bak ters düştüm. Hoppa hemen düzelttim kendimi. Oyun böyle arkadaşlar. Bu oyunda maç attıracağım size. <laughs> Yani birlikte oynayacağız. Birlikte oynayacağız evet. Nasıl? Güzel mi? Oyunu beğendiniz mi? P K X oynayanlar bence gelecektir. Eğer yok ben pet istemiyorum derseniz arkadaşlar ee, bir haftalık size operatörlük verebilirim. Kazanana bir haftalık operatörlük vereceğim. İki, üç, iki seçenekten birini seçebilirsiniz. Ya pet ya da seyirci. Kafanız bilmiş. Aa, bütün petlerimi veremiyorum. Yani bazı özel petlerim var. Onlar kıymetli hani. <laughs> Evet, oyun böyle arkadaşlar. Nasıl buldunuz? Evet, oyunda böyle V S atacaksınız. Ben de oyunda girmeyeceğim elbette. Ben oyuna girmeyeceğim. Yandan hakemlik izleyeceğim. Ee, şimdi kaç kişi olur bilmiyorum ama bayağı bir abonem var. Ve yeni abonelerime çok teşekkür ederim. Uzun süredir video atmıyordum ama yine de aboneler geliyor. Teşekkür ederim size.
Oyun zor. Ayarlayarak oynayın. Şöyle bakın. Burada kameramı yüksekliği falan her şeyi böyle yapınca böyle oluyor. Böyle bazılarına göre daha iyi olabilir. Böyle de bazılarına göre daha iyi. Birazcık pratik yaparsınız, oynarsınız. Ondan sonra büyük ihtimalle çekiliş yarın. Yarın olacak. Yok, yarından sonraki gün çekiliş var. Unutmayın. Neyse o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Yarın bir tane daha bu video ile ilgili bir tane video atacağım. Unutmayın. Şimdi sadece e, şimdi bu video sadece e, bunu duyurdum. Herkes oyunu yüklesin, pratik yapsın. İsimlerinizi de yoruma yazın. Ona göre ben size artistik yapacağım. Öbür turlarda ise yapacağımızı bakarız. Kaç kişi katılacağına bakarız. Bozkurt. Kanka sen de katıl. Seni de oyuna dahil edelim. Olur mu ya? Sen zaten operatörsün. Seni operatörlükten alacağım oğlum. Seni operatörlükten alıyorum. Bu arada operatörler benim sinirim. Hatta bir tane daha seçenek ekliyorum lan. Ee, istediğiniz videoyu benim kanalıma yükleyebilirsiniz. Çok abarttım. Yok lan öyle bir şey. Böyle bir şey hayatta olamaz. Neyse o zaman. Of. Ya bir haftalık profilimi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Oo, bu da çok kötü oldu oğlum. Nah koyarsınız size. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.